Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekemiyorduk. Bugün dedim ki şu ön akvaryumun son durumunu göstereyim. Biliyorsunuz burası kırılmıştı. Ondan sonra tekrardan buraya akvaryum yaptırdık. Yeniden buraya arkadaşlar bitki ektim ama bu sefer küçük balık yerine böyle güzel panda Japonlarımız vardı. üç tane de kaliko Japon vardı şöyle. Ön cam maalesef biraz yosunlu. O yüzden görüntü biraz yosunlu <laughs> gözükebilir. Burayı bu şekilde yaptık. Şimdi yemleme için açtığım için dedim bir hem buradan başlamış olayım hem bu akvaryumun son durumunu göstereyim. Bakın kalikolar güzelleşmeye başladı. Burada tek sıkıntımız şurada bir tane pandanın kuyruğunu yemişler. Aslında yemleme falan yapılıyor. Yani her gün değil ama iki günde bir, üç günde bir buraya yemleme yapıyoruz. Özellikle de biraz fazla atıyorum ki biraz kalsın. Yarın öbür gün onları da yesinler. Her gün açmamız gerekmesin diye. Ve birkaç tane oran da var. Aslında Japonların yumurta dökmesi için de çok kötü bir ortam değil. Şu kalikolardan iki tanesi yerlere sürtünmeye başladı. Belli de olmaz, bir bakarsınız burada Japon yavrularımız olabilir. Şimdi geçelim balıklarımızın yanına. Buralarda biraz değişiklikler var. Onlarla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Bugün şöyle güncelde elimizde olan balıkları bir göstereyim. Şöyle kılıç kuyruklarımız var. Standart renkler. Burada tricolor üç renk kılıçlarımız. Arkada elodeolar çok güzel gözüküyor ve lepistesotlarımız var. Burada yeşil transgenetik tetrazonlar. Çok sevdiğim bir renk. Genelde de elimizde oluyor. Burada plati grubumuz, pardon molly grubumuz. Güzel böyle tam sarılar, siyahlar. Beyaz transgenetiklerimiz. Şu bir tanesinde beyaz benek var gibi gözüküyor ama o benek değil. Özellikle onu elime de alıp baktım. Burada normal transgenetik tetralarımız. Şöyle geçtim. Danio zebralarımız. Burada Pegasuslar. Pegasuslar genelde alt katlarda oluyordu ama bu sefer sayı çok azaldığı için dedim birazcık yukarı koyalım. Hem daha net gözüksünler. Altta da tabii ki devamı var. Burada yeşil yakut tetrazonlarımız yine. Bunların da renkler harika.
Burada yani bunlar muhtemelen cüce gurami ama çok küçükler. Biraz daha büyüdüklerinde asıl renklerini alacaktırlar diye düşünüyorum. Burada hayalet balıklarımız var arkadaşlar. İki tane. Şu pipoyu bir hareket ettirelim. Şöyle. Bunları detaylı göstereceğim. Evet arkadaşlar, çok stresliler. Şimdi bir müşterilerimiz geldi de video bölündü. Çok stresliler, o yüzden çok iyi gözükmüyorlar. Burada kırmızı neon tetralarımız. Buraya yemi bir tık fazla atmışız. Burada küçük boy demasoniler. beş altı tane kaldı. Melek grubumuz karışık. Geneli beyaz ağırlıklı. Yine burada kırmızı neonların bir tık büyükleri. Ve bakır tetralar var. Bakın şu sarı olanlar bakırlarımız. Kırmızı neon ve bakırlar. Şimdi burada yani şunların isimlerini listeden bir bakacağım. Burada bir muhtemelen karışıklık oldu balık gelirken. İki farklı grup var. Onlara bir bakmam lazım. Şimdi burada pristellalar ve penguenler var. Ama bu demin solda gösterdiğim grupta bir karışıklık var muhtemelen. Böyle bir balık istememiştik. O yüzden ismini de bilmiyorum. Bakın penguen tetra şu siyah çizgi olanlar. Çok güzel balıklar bu arada. Bu grup vatozlarımız. Arkası full vatoz. Arka plan siyah olduğu için çok net gözükmese de komple vatozlarımız. Burada plati grubumuz var. Yine vatoz grubumuz. Çöpçüm yok şu an. Çöpçüler gelecek. Burada neonlarımız standart. Bu seferkiler çok güzel büyük boylar. Burada transgenetik tetraların yine devamı var. Yine burada meleklerin devamı var. Karışık Sri Lanka lepisteslerimiz. Her renk mevcut. Şöyle aşağı indik. Bitki çeşitlerimiz var. Şimdi zemin ve üst bitkileri gelecek. Tavan bitkilerimiz. Şöyle. Burada demin bahsettiğim odun pengasusların, pengasusların devamı demiştik. Buradakiler odun pengasus. Ve yırtıcı gruptan tinfoiller var. Pakular falan vardı, piranalar ama şu an kalmadı arkadaşlar onlar. Yine bir sonraki ithalatta gelir. Şimdi burada etçil olarak kedi balıklarımız var. Ama yine bunlar da yeni. Çok stresliler o yüzden. Bakın piponun falan altında takılıyorlar genelde. Özellikle dekor koyduk ki streslerini atsınlar diye. Bayağı bir adetli. on beş tane falan var herhalde.
Aslında bütün dekorları kaldırsak iyice gözükürler. Evet, orayı da geçtik. Geldik koyiler. Çok güzel rengarenk koyilerimiz var. Ondan sonra Japon gruplarımız. Teleskoplar bitti arkadaşlar. Yeniden gelecek. Japon grubum bitti. Panda grupları vardı. Özellikle şu grup. Bir tane şöyle kuyruğu siyahlı olan kalmış. Bu grup komple pandaydı. Bunlar bir önceki gelen klasiklerdendi. İkisini karıştırdık ama tabii ki pandalar seçildi. Bu tarafta şu an çok zengin değil. Fındık Japonlarımız. Yani on liralık Japon grubu için şu balıklar mesela harika. Nerede o? Bu da bayağı bir orandayı da andırıyor. Kafası şiş. Yine burada orandalarımız var. Ortalama kalite. Şöyle gösterelim. Sonra yukarıda büyük boy Japonlarımızın dün bir on beş tane falan verdik. Kaç kalmış? dört beş tane kalmış. Yukarıda yine ciklet gruplarımız var. Bunlar damızlık altı boylar. Burada yine damızlık altı küçük boylarımız var. Bir, bir boy küçüğü. Yine burada da var. Onların devamından. Burada astronotlarımız. Aslında buraları birleştirebilirmişiz. Burada balon zebralar ağırlıklı kalmış. Astronotumuz bitti. iki, dört, altı, sekiz, on tane falan as şey kalmış. Zebra. Şunlar. Bunlar ciklet grubu ama sert oldukları için Oscar'larla <laughs> kalabiliyorlar. Böyle bir grup. Şimdi akvaryumlarımız şöyle. Ha bakın şunu göstereyim. Şimdi bir abimiz varmış. Akvaryumda balıkları bir türlü yaşatamıyorum dedi. Ben de dedim ki o zaman akvaryumu getir. Burada Japonlardan atalım, deneyelim. Bakın böyle üç, altı, yedi tane panda Japon. Şöyle göstereyim. Bunları ayarladık buraya da arkadaşlar. Abimiz pazartesi gelecekti sözde. Ee, bugün ne günlere? Çarşamba hala gelecek. Ama balıkların herhangi bir sıkıntı yok. Geldiğinde de alır. Şöyle biraz kabarcık yapalım. Yani fanusta falan besleyenler de bu şekilde bir hava kabarcığı yaptırarak yani balıkların biraz daha uzun ömürlü, daha sağlam, dayanıklı olmasını sağlayabilirsiniz. Bu arada dükkandaki değişiklikleri çok fazla göstermedim şu an. Ona özel bir video çekeceğim. Yeni güzel küplerimiz var, kumlarımız var. Bayağıdan beri buralarda çok fazla video çekmedik. Şöyle akvaryum dekorlarımız. Şu gemiler mesela küçük akvaryumlara, fanuslara otuz liradan veriyoruz bunları. Yine küplerimiz. Şimdi betaları gösterelim. Betaları unuttuk. Şöyle. Şurada bir tane Süper mastrat var. Biraz daha büyüdüğünde çok güzel bir balık olacak. Şöyle güzel erkeklerimiz. Taç kuyruklar. Şöyle şu dişimiz neredesin? Güzel kırmızı bir dişi. Ha yine bu da dişiymiş. Yine bu da taç kuyruk. Burada double tail yani çift kuyruk dişiler. Bayağı bir şeyimiz var şu an yine betamız. Bakın standart erkeklerden. Durumlar böyle arkadaşlar. Şimdi dükkanda bayağı bir bölme falan yaptık. Onları da güzel bir video olarak çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.